Gariplik, Şam'da ya da Yemen'de garip kalmak değildir. Asıl gariplik, mezarda kefenle kalmaktır. Garibin gurbetlikten doğan hakkı vardır. Yeri yurdu olanlardan alacağı. Yolum uzun, azığım yetersizdir. Gücüm azaldı, ölüm kaçınılmazdır. Sayısını bilemediğim birikmiş günahlarım var. Allah bilir açık olanı ve gizli olanı. Rabbimin rızası ne kadar da bol. Günah işlemeye devam ettiğim halde örttü beni. Pişman olmaksızın geçmekte günlerimin saatleri. Ne ağlama, ne korku, ne de hüzün var. Ben ki kapamaktayım inatla kapıları, üzerine günahlarımın, halbuki Allah görüyor beni. İşlenilen en küçüğü bile yazılan ey günah, kalan hasret olarak yakar yüreğimi. Bırak da yasını tutayım nefsimin, izini süreyim, hüzünle, hatıralarla akıtayım zamanı. Sanırsın şu insanlar arasında uzanmışım upuzun, bir o yana, bir bu yana döndürüyor beni elleri. Tedavi etmesi için beni getirdiler bir tabip. Bilmiyorum bugün faydası dokunacak mı bu tıbbın? Şiddetlendi elemim, çekiliyor canım, bütün hücrelerimden kaldım yapayalnızım. Aldı ruhumu ölüm meleği, düğümlendi nefesim. O esnada boğazımda zehir gibiydi tükrüğüm dahi benim. Örttüler gözlerimi, çekilip gitti herkes. Ümitler sönünce koydular satın almaya kefenimi. Yöneldi aceleyle sevdiklerimden biri, gassale doğru gelip yıkasın diye beni. Aralarından biri gelip çıkardı elbisemi. Kaldım bir başıma elbisesiz, anadan üryan. Çıkardılar dünyadan beni eyvah. Sal üzerinde yoktur bana yetecek azığım eyvah. Taşıdılar beni omuzları üzerinde dört kişi. İnsanlar ve uğurlayanlar arkamdan. Koyup ön tarafta musallaya geçtiler arkasına imamın. Namaz kılıp uğurladılar beni. Rukusu olmayan namazım kıldılar ve secdesiz. Umulur ki Allah rahmet eyleye.
İndirdiler kabrime naaşım usulca. Sonra öne geçip biri düzledi kabrimin toprağını. Kabrim karanlığında yapayalnızım. Ne ana var orada, ne de şefkatli bir baba, ne de kardeş sıcaklığı. Bir başına yapayalnız kaldım kabirde, eyvah, eyvah ayrılığıma. Yoksunum faydalı amelden. Baktığında gözlerin korktuğu manzarası, anlatamam halimin o korktuğu anı. Münker ve Nekir'e şimdi ne cevap vereyim? Gerçekten dehşete düşürdü halleri beni. Ey Rabbim, nezdinden bir bağışlanma lütfet. Günahım çoktur, bağlandı elim kolum affet. Dünya ve süsleri aldatmasın seni. Gör ki ehline ve atana neler yaptı. Bak her şeyini dünyaya bağlayana, var mı götüren oradan taput ve kefenden başka? Kanaat et hayatında, razı ol nasibine. Yalnız beden sağlığın için olsa bile. Ey iyilik eken, toplarsın sonra semeresini. Ey şer saçan, sonu gelmez çabası. Ey nefis, vazgeç isyandan, kazanmaya bak iyi ameller, umulur ki bağışlar Allah beni. Eyvahlar olsun ey nefis, tövbe et ve iyilik işle, belki öldükten sonra bulunur karşılığı. Sonra salat olsun efendilerin efendisine, hamdolsun Allah'a, akşamına, sabahına.